Oh oh.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört versus dört videosu çekiyoruz. Yanımda e, Ozan var, Ayaz var. Zaten bu ikiliyi tanıyorsunuz.
I am.
E, bugün Muhammed Ramazan yok diye yanımıza Enes'i aldık. Enes konuşsana.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoda beş yüz gelirse arkadaşlar oyunu siliyoruz.
Bugün I am. Bugün arkadaşlar I am e, dört çarpı dört.
beş yüz lira. Oha, bin lira diye
Arkadaşlar I e, I am e, dörtlü oyun.
dört versus dört şampiyonluk beş maç.
I am dört versus dört.
Bak iki futbol.
Abi iki futbol, e, bir üç beş ninja.
Tank ve e,
E, bir tane de hayalet olsun. Hayaletten kaçmak çok iyidir.
Hayalet. Tamam hadi.
Ben siyahım.
Hayal beyaz sen papıtsın.
Ha. Ben niye beyazım acaba? Niye beyazım?
Papıt.
Tamam.
Ozan bırak.
Ekip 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 halinde savaşama e, tak, ekip halinde yapamadıkları için şey yapamıyorlar galiba.
Oğlum tablet öyle yapma. Koç. Lan hayır. No no. No hayır hayır yemeyeceğim yemeyeceğim onu.
Spin Trap kim? A Enes.
Enes arkadaşlar.
Enes Spin Trap arkadaşlar.
Golden Freddy Golden. Gel lan. Golden.
La bir durun. Abi.
Sana pas attım. Yolla. At bana. At bana. Ya no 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 no.
Abi tutarsın diye aldım.
Ozan ileri.
Tutarsın diye attım onu.
Ya hayır.
Ozan içeri.
Atası
Ya of.
Ben attım.
bir sıfır.
Olsun, sağlık olsun. Adam adam kesme olsun.
Bu sefer ben kaleci.
Ma ilk adam ilk defa oynuyor bu oyunu. Hayır. Hayır.
Harbiden ha. Koş abi, koş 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 koş.
Doğru. Ya abi bu kaleyi korumasa var ya ağzına
Oğlum şey var, kalkan var, adam hala önüne geçiyor ya.
Aa! Nasıl?
Gol.
Bir bir tamam.
Lan on dört saniye. Hadi lan. Hadi gol atma challenge. Hadi gol atma challenge. Hayır.
Abi.
Hayır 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 hayır.
Gol değil.
Değil. Atacağım onu. Atacağım onu. Atacağım onu. Hadi.
Berabere.
Ya beraber. İlk maç berabere bitti.
Berabere.
İlk maç. Şimdi ikinci maç uzatmalar.
Arkadaşlar. <laughs> Berabere bitecek.
I am Scorpion. I am Nightmare.
Oh güzel dayı.
Hayır tamam.
Yine aynısı.
Ya biri savunmada, diğeri de atakta ya. Bu biz niye biz niye ikimiz ataktayız, adamlar biri kal, biri biri def
Gol. Sen sen dur. Sen defansta dur. Yolla. Bırak bana.
Hadi.
Ben ikiye atacağım. No no. Ya yapma.
Ya hile yapıyor bu.
Yapma bak. Onu yapma.
Lan videodayız, dur bir hile yapma.
Hayır. No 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 ya.
Bir bir.
Tel.
Gel ya lan nasıl kapamadın sen o topu? Ya abi ya.
Atarsın kanki.
Of ya. Hayır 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 hayır.
Evet at at at.
Hayır.
Abi al.
Oğlum adamlar iki kişiler. Hadi. Hadi no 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 no.
Hayır.
Hayır. Hayır nasıl?
Ya adamsın lan sen. Ayaz.
Kaleci tuttum abi.
<laughs>
Abi taktik bu.
Enes.
Sen sen topu atmaya çalış, ben de adamı iteyim. Tam buradan git git.
Son gol. Onu atayım. Hadi. Oğlum bu da
Hadi hadi.
İşte bu.
Prova. üç bir. otuz dört.
üç bir otuz bir.
otuz dört yazdı ya arkadaşlar.
Keşke iki sayı otuz bir olsaydı ya.
Hmm.
Bizim uygun uygunlu simgemiz.
Uygun sevincimiz sayımı.
Aynen evet arkadaşlar, şu an uygunsuz diyeceksiniz.
Hmm.
Uygunsuz bir sayı.
Aa.
Abi ben e, ben şeye dalayım. E, Ozan'a dalayım, siz Enes'le birbirinizi dövün, ben Enes'e dalıyorum.
Hayal.
Ben Ozan'a dalıyorum.
Anlatmıyor. Anlatmıyor lan vudu.
Abi dur dur.
Beyaz kim?
Beyaz Ayaz.
Ben ben papatım arkadaşlar.
Lan.
Lan beni yok etti adam.
Kaç oğlum, benim canım da çok az.
Agalar sessiz biraz.
Evet.
Ne çeneniz var abi ya?
Önce seni.
Videodayız.
Videodayız, videoda konuşacağım.
Allah belanızı versin ya.
Ne oldu? Ya.
Kazandık. Aa,
Oo, deme küfür etme lan.
kaldırdın mı?
Arkadaşlar.
He?
Ne yok?
Enes adamı dövecek misin kanka?
Döveceğim tabii, sokacağım bir tane götüne.
Ama adam canının yarısını götürecek yoksa.
Gel gel.
O değil. Lan alırsın lan onu. Lan alırsın oğlum, alırsın bak. Koş koş ona, o yıldız şeye koş, yıldız şeye koş.
Abi yıldız şeyi kullanıyor. Abi.
Canı bak, canı çok az. Oğlum akıllı vallahi.
Iskaladı.
Lan koş koş ona, ona koş koş. Ben ne?
Amına sikeyim.
Küfür etme, küfür etme. Of kazandı ya.
Ya kırk altı o
Evet, kırk altı
Kazanan.
ha.
kırk altı Bursalar.
Kazanan.
Bursa, buradan Bursa'yı izleyenlere selam.
İlk defa.
Kazanan.
Buradan İstanbul'u.
Ya ne yapıyorsun?
Buradan Amerika'ya selam. Evet arkadaşlar.
Buradan Ozan'ın annesine selam.
Evet çok güzel, çok güzel, çok güzel cümle kurdunuz. Evet küfür etti galiba. Ben Ozan'ı döveyim arkadaşlar siz.
Tamam sen bana gel. Ayaz gel bakalım Ayaz'cığım.
Tamam gel bakayım buraya.
Sana aleykümselam.
Lan hayır canım bir.
Nightmare'ı niye dövmeye çalışıyorum lan ben? Ha.
Gel buraya Ayaz'cığım.
Evet FNAF, arkadaşlar F NAF'tan esinlendik, ben Puppet.
Lan
Siyah Nightmare, e, bu Golden Freddy.
Gel bakalım Ayaz'cığım. Ya önce sen ben seni. Evet.
Abi e, tuşlar biraz...
Hayır. Abi ben
adamsın lan.
Tuşlara pek alışamadım arkadaşlar.
öldüm ya.
Tuşlara pek alışamadım.
Ama ben çok iyiyim.
Dövdü beni. Aynen aynen tuşlara alışamadım biraz. Aha.
Ananı sikeyim seni. <laughs>
Ananı küfür etme ya, döverim seni. on sekiz yazdı.
on sekiz mi? Artı on sekiz.
Kaldırmış oğlum bu.
Dört.
Arkadaşlar o arkadaşlar on sekiz
Ya oğlum demesene,
altın on sekiz ya artı on sekiz.
dört sekiz sekiz daha.
Hayalet mi?
Arkadaşlar.
Eyvah.
Beyler bu videonun da, bu videoyu da beş like atın. beş like attılar oğlum videoya. dört vs dörde.
Vallahi
Arkadaşlar elli bin like atın.
Abart.
yedi bin beş yüz <laughs> şaka lan şaka.
YouTube.
Harbiden ha beş bin like isteyen var.
Önce seni yiyeceğim.
Ya oğlum ya.
Ya Ozan bir çık.
Ya vicdansız ya.
Kaç.
Kim kazandı?
Ben.
Vicdansız ya. Beni yiyor ya.
Oğlum bir ama yine de kaçıncısın?
İkin, abi, üç, üçüncü müyüm lan ben?
Ben de oradum hala.
İkinci.
Ben de durdum.
Yes, Ayaz ilk defa ikinci oldu arkadaşlar. Tebrik ederim Ayaz'ı.
Vay be, kendimi gurur duydum.
<laughs>
Ne bileyim birinci olurdum falan sandım. Yok oğlum biz, yok lan biz iki üç beş maç atıp bitiriyoruz ya da üç.
Bana ne ya? Ee, dört versus dört rastgele üç maç atalım hadi. Çok çok şeylerden için.
Ee, pizza mı?
Bre.
Oha.
Abi ne istiyorsun abi? Peynir, ee, marul. Abi ne yapıyorsun sen? Ee, işkembe çorbası mı? Al bakayım peyniri.
Hayır bana yapmıyor bana.
Ha pizza. Ya vicdansız ne yapıyorsun?
Ya.
Al sana.
Sen kendine yapacaksın kendine de. Kanka ben
Ulan et değil, et değil. Ah domates.
E bana koymuyor bu.
Al abi.
Kanka.
Kanka alıp koyacağım.
Öyle koyacağım. Lan domates et ne alaka? Adamlara et, etli pizza mı yapacağız?
Kanka koymuyor.
Ha.
Kanka dibine girip koyacağım.
Ee, beyaz yeşilleri koyacaksın. Ya arkadaşlar notlar oyunu bilmezler.
Ya.
Lan domates.
Ne istiyorsun abi? Peynir. Al.
Lan hayır. Hayır. Beni de.
Kanka koyamıyor ki benimki.
Oğlum tabağının içindeki ne?
No. No ya. Ha?
Bir.
Arkadaşlar ya, o Ayaz kazandı ya.
Arkadaşlar Ayaz götümüzü
Su. Oo hayalet.
Gel pisi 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 pisi. Gel bana gel.
Hayır.
Pisi pisi bana gel. Pisi pisi bana gel. Gel gel gel. Bu tarafa gel.
Abi illa yani kendisini öldürtüp bize sal, sal bize saldır.
Hadi gel bana. Bak bunu saldır. Bak buna saldır.
Ya. Ya.
Vicdansız herif.
Hı.
Gel oğlum.
Oğlum ben var ya, ben o taktiği yapacağım.
Şşş, pisi pisi.
Oğlum drift atıyor. Drift atıyor.
Oo, şimdi free kapacağım.
Ya iyi. Arkadaşlar hadi ya ölün ölün.
Abi sen eskiden araba abi sen eskiden
Hepiniz ölün hepiniz.
Ya
araba
Hepiniz ölün.
bırak.
mıydın? Allah öldüm lan.
Ya bırak.
Hepiniz ölün hepiniz. Hepiniz ölün, video bitsin.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Dur son maç, son maç.
Salak ya.
Ya sana ne oğlum ya?
Ne salağı oğlum ya.
Oğlum ben kazanacaktım.
Salaksın. Ay iki puan aldın.
Arkadaşlar videoyu bit. Ee ben kaybettim.
Ben de ördüm.
Ben sarı, ay ben yeşil.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ee, daha fazla gelmesi için.
Kanka video bitti, bana ben bana bana
Al.
Şu anda ne yapıyoruz?
hoparlörü ver.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Video burada biter. Ee, daha fazlası için beş like atın. Çok kısa sürdü. Özür dilerim. Hadi bay bay, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.